Ümran Hanım, eğer Cemil Bey'i görecekseniz kendisi az önce uyudu.
Öyle mi? Peki. İyi geceler.
İyi geceler.
Elif bak, eğer o küpenin nasıl o kadının eline ulaştığını merak ediyorsan söyleyeyim. Ben bir çalışanına yolladım.
Peki. Adresini biliyordun yani.
Telefonu vermişti. Sekreterime söyledim. Gönderdi küpeyi.
Telefonunu verdi demek.
Şirkete geldiğinde.
Belli ki senden hoşlanmış. Yoksa neden bu kadar zahmete girsin ki?
Gerçekten başkasının davranışının hesabını benden mi soruyorsun? Yapıyor musun bunu bana? Elif, ben sana daha ne söyleyebilirim? Elimde keşke başka bir şey daha olsa da göstersem böyle böyle oldu diye. Ama yok.
Keşke.
Elimdeki tek şey sana olan sevgim. Karşındaki kişi benim ya. Farkında mısın?
Sana inanmayı o kadar çok istiyorum ki. Ama...
Ama ne? Elif ama ne? Bu daha ne kadar böyle devam edecek?
Güneş, uyumadın mı sen?
Bir tanem sen ne yapıyorsun bu saatte? Donacaksın. Güneşin emeğini boşa çıkarmayalım bence. Olur mu? Konuşalım. Konuşalım.
Ben seni şirketin kapısından ilk girdiğin o günden beri seviyorum. Sadece bunu kendime itiraf etmek birazcık zaman aldı. O kadar. Elif, ben seni çok seviyorum. Ve bunun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Söylesene bana. Bütün hayatım boyunca seni beklemişken ben seni nasıl aldatırım? Sana baktığım gözlerle başkasına nasıl bakabilirim? Bakamam. Bize yapma bunu. Benden uzak durma artık. Lütfen.
O çocukta bir şey var Elif. Sadece yüreğiyle bakanların görebileceği bir şey. O yüzden beni dinle. Bak gözünle görsen bile bir dur, nefes al. Düşün. Sonra dön kalbine sor. Ama sadece Fırat için, başkası için değil. Kalbin ne diyorsa doğrudur.
Beni dinlemek istemiyorsan kendi kalbine sor. Beni seviyor musun?
Seni çok seviyorum. Seni her şeyden çok seviyorum Fırat. Seni çok kıskandım. Başka bir kadın senin yanında olmasına da dayanamıyorum ben. Kıskandım.
Bana inanıyor musun artık?
Seni.
Buyurun küçük prenses. O ne acaba?
Aa.
Hediye mi yaptın bize? İyi, açalım bakalım neymiş. Güzel güzel de bağlamış.
Bu çok güzel.
Sen bu işi iyice ilerlettin ama. Çok güzel olmuş. Teşekkürler.
Biz de mi gelelim yanına? Ama önce yapılması gereken bir şey var Fırat.
Bence de hak etti değil mi?
Kesinlikle.
Çok hak etti hem de. Sen gel bakayım buraya. Hak ettin.
Sen neler yaptın böyle ya? Sen neler yaptın böyle?
Bir de kapıyı
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.